Herkese tekrar merhaba. Şu an araç 127 kilometrede, 65 kilometrede şarj etmiştim. 78.3 volt şeklinde gösteriyor. Kullanmaya başlayınca iki tık azalıyor. Son şarjdan sonra %30-40 gibi aküden pil harcamış diyebilirim 65 kilometrede. 60-65 kilometre. Şimdi size bu özellikten bahsedeceğim. Ben fark edince şaşırmıştım. Böyle bir özellik olduğunu bilmiyordum. Hız sabitleme değil, evet. <laughs> Bununla ilgili birkaç yorum gelmişti o videonun altına, bahsettiğim videonun altında. Bir arkadaş doğru bilmiş. O da fark etmiş sanırım. Far sensörü var arkadaşlar. Şu an off konumunda farımız. Ve şurada ufak bir sensör var. Işık sensörü. Ben şimdi onu kapattığımda şöyle şapkamla kapatıyorum. Hemen açıldığını fark ettiniz ışığın. Bunu aldığım anda da ışıklar sönüyor. Böyle bir özellik var. Yağmurlu havalarda şuraya koyayım. Dikkat etmeniz gereken önemli şey yollardaki metal mazgallar, demirden olan mazgallar aracın hem çekişinde ciddi bir kayma yapıyor. Hatta ben denemek amaçlı boş bir yolda bunu yaptım. Olduğum yerde spin attım. Yani patinaj çekerek böyle spin atacak derecede ciddi bir kayma yapıyor. Frenleme mesafesi, yani normal araçlarda da bu tabii etkiliyor ama bu lastiklerle, motor lastikleriyle, şu an üzerinde orijinal gelen lastiklerle demir üzerinde ne gaza basın ne frene basın tutmayacağından emin olabilirsiniz. Mümkünse girmeyin. Eğer girmek mecburiyetindeyseniz de artık şoförlüğünüzü konuşturarak durdurun. Tek teker eğer üzerindeyse diğer teker tutup frenleme yapıp sizi savuruyor. Spin atıyorsunuz. Eğer çift teker direkt demir üzerinde olursa bu sefer böyle buz üzerindeymiş gibi, kızak gibi kayıyorsunuz. Lastikleri düz taban EV1'de takmışlar. Bunlarla ilgili hatta bir ara fabrika da orijinallerini EV1'in düz taban lastik göndermiş. Aks kollarında ve rot bağlantılarında problem olduğu ile ilgili şikayetten sonra hatta kırılmalar falan olmuş. Lastik taşıyıcı döküm blok üzerinde. Ondan sonra tekrar bombeli lastiklere çevirmişler. Ben düz taban takmaktan vazgeçtim. Yani düşünüyordum, bu konuyu araştırıyordum.
Onun yerine marka ben bilmiyorum ama yorumlara baktığımda Anlas markanın IRC'nin yağmurda kaymayı engelleyen tam ebatta yine balık sırtı olan bombeli lastikleri var. Aşağı yukarı 1500 lira civarında. 4 lastik 6000 lira gibi yapar. Eğer yaşadığınız şehirde sürekli yağmur ya da herhangi bir problem varsa, kar varsa, kar da zaten bu araçta çıkmayın da. Bakın mesela şimdi şu sol tarafım komple demir ve ben oraya girmeyeceğim. Çünkü 4 lastikte şu demir mazgallara denk gelecek ve ciddi anlamda risk teşkil edecek. Bunun dışında asfaltta yüksek hızda yağmurda frenleme mesafesi gayet iyi. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Dört tekeri dengeli bir şekilde frenleme yapıyor. Ve mesafesi de, durma mesafesi de şu an üzerindeki lastiklerle bile beni tatmin etti. Onunla ilgili bir problem yok. Bu mazgallara lütfen dikkat edin. Ciddi bir risk teşkil edebilir. Umuyorum başımıza böyle bir sıkıntıya gelen hiçbir arkadaşımız olmaz. Eğer bir sıkıntı olursa da yedek parçası temin edilemiyor gibi arkadaşlar. EV1'de de bununla ilgili ciddi şikayetler var, yorumlar var. EV1'de hatta bir YouTube'da video çeken, içerik üreten bir arkadaşımız döküm ön lastiğin lastik taşıyıcısı kırılmış. 8-9 ay olmuş, parça gelmemiş. Kaynak taşımaz, tekrar kırılır, bu sefer ciddi bir kaza riski içeriyor diye yapmak istememişler önce. Ondan sonra özel bir kaynakla dökümü kaynatmışlar, kullanıyorlar ama tabii orijinali gibi olmaz. Yedek parça akışı hızlanana kadar çok temkinli olmamız lazım. Yoksa aracımız bildiğiniz gibi yatar. Yani uzunca bir sürede yatabilir. Bununla ilgili de Volta'dan, yani madem bu araçlar piyasada ve kullanılıyor, ehemmiyet istiyoruz. Yani biz de bir araç sahibiysek lütfen Volta bu konuda da bize yardımcı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sorularınız olursa tekrar yardımcı olacağım. Şu an çift tık, şarjı tekrar göstereyim. Çift tık kullandıktan sonra düşüyor. 128 kilometrede 65 gibi full şarj etmiştim. Son durum bu. Teşekkür ederim.